Oğlum ben Tron'u ya bir insanı seviyor olmam onunla ilerleyeceğim anlamına mı geliyor? Ne alakası var?
Kaneki bomba çekti bıraktı. Merciless'ın Rip 7'ı yakaladığını gördük.
Ya bunlar burada fight diyor.
Çıkardı. Lider Espen'ın garanti.
Daha birisi düşmüyor.
Şu anda bu
İlk düşme oradaydı ya abi. Kaneki düştü.
Evet, ilk
5 lira
Kaneki'yi
Kaneki düştü, öldü.
var.
çekti biri.
Şimdi Sıvıcın bir onunla
Evet.
Ha.
Rookie Elvis'i yakalayacak. Elvis'in ki skoru garantilendi. Şöyle tek başına kalan bir Nobody var. Nobody var. Nobody'nin gözünden bakacağım hemen. Nobody'nin üzerine doğru ilerleyen bir lider Espor oyuncuları var.
Konuşuruz. Biz de deriniz, biz de deriniz.
Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar.
Nobody mi?
Tanıdık.
Nobody girdi, aldı.
Nobody. Alex kırmızı bu arada.
Bir shotgun olsa gerisi halledecek.
Şu anda bir yanıcı daha gönderiyor.
Oraya mole at.
O yanıcıyı biraz erken gönderseydi var ya, çok sıkıntılı şeyler olabilirdi.
Ah ama bu olmaz. Direkt bırakacaksın elinde. Direkt.
Şu anda Kelken'in Shivas'ı yakaladığını gördük.
Calse vurdu.
Ardından Svaş'ın Hamsi'yi yakalayacak.
Hamsi düştü.
Şöyle hemen S2G'nin fight'ına geçelim inerken geçemeden bir fight'ın galibi
Calse düştü. Hamsi düştü.
Bittik sanırım aynen. Olur. Allah büyük.
Olsun tamam. <laughs> Bir sıkıntı geleceğiz abi. Ben sana söyleyeyim şu main fighter'a. <laughs> Hiç <laughs> bir orada bir vizyon yükselecek orada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada dördüncü oyuncumuz bizim şey değil mi şu an? Random bir yabancı olması lazım. Bugünlük. Evet, MVP random bir yabancı.
Bilmiyorum. Maalesef o bilgi yok.
Biz beşli ya ben şunu söyleyeyim. Beşli bir sisteme geçiş yapacağız zaten. Ne olur ne olmaz bir yedeğimiz olacak. Tabi alttan gelen bir oyuncu mu olur, o mu olur, bu mu olur, kim olur bilmiyorum. Bir beşli yedek ya beşli sisteme gireceğiz. Ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Ne oldu lan burama? Bu tişörtte piç etmiş olmayın ya. Neyse. Öyle bir durum var.